Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, size şunu soracağım arkadaşlar. Sörfçü Carl, evet. Sörfçü Carl nasılmış? Hem bunu deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Hem de e, size sizinle de biraz vakit geçirmek istiyorum. İşte böyle e, arada sırada bir şöyle bir şey yapalım dedik. E, Tahsinson T V kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. E, dedikten sonra arkadaşlar tek hesaplaşmada bir Carl'ı deneyelim. E, yedi yüz kupa yapabileceğiz mi Carl'ı? Bir hem de onu denemiş oluruz. Bakalım neler olacak. Sesi de kısalım bir tık. Şöyle bir. Abi şu, şu iki taneyi alırsak bizim açımızdan çok iyi olacak. Abi bunun efektleri falan çok güzel. Sizce arkadaşlar sörfçü Carl nasıl? Ee, size de sormak istiyorum arkadaşlar. Şuradan El, El Primo'dan birazcık ulti kasalım. Abi Edgar gelmesen Edgar. Sen beni yersin. Edgar gelme bak. Hala geliyorsun kanka. Hayır Edgar gelme. Tamam. Abi zaten baksana şuna bak. Çölde bile arkadaşlar sörf yapıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Şuna bakıyorum, sırf şöyle bir gittiğini görüyorum. Ultiyi biraz kasmak istiyorum. Şöyle bir beş falan yazsın da en azından. Artımızı bir cebimize koyalım. Ondan sonra ölsek de bir şey olmaz zaten. Ee, şöyle bir. Abi çok iyi ya. Ben var ya on üzerinden on puan veriyorum arkadaşlar. Yani ben bu, bu Carl'ın bu kostümünü çok beğendim arkadaşlar. Ee, eğer sizler de kullanıyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ee, İnşallah Supercell birazcık daha düşük fiyatlara arkadaşlar çekebilirse e, bu taşların fiyatını falan. E, daha rahat bir şekilde alabiliriz artık ama işte ne yazık ki yapmıyor Supercell. Buradan da Supercell'e yetkililerine duyuruyorum arkadaşlar. Ya yapsın abi artık. Şöyle bir şuraya gelelim mi? Abi sekiz yüklü bir kardeşim var şurada. O Dynamike var. Ben şuradan bir şuraya bir bakabilir miyim? Şurada birisi var mı? Az sekiz yüklüsün abi, sen bizi yersin var ya. Paramparça edersin. Şşş, sen ona karışamazsın. Hayır. Colette'i koruyoruz. Hedefimiz Colette'i korumak. Colette'i koruyoruz. Hedefimiz Colette'i korumak abi. Şuradan. Tamam, çok güzel. Şöyle yapalım. Colette, Colette beni gör. Colette beni gör. Sen de aha işte adamım benim be. Kanka bana sıkma ama ya. Lan Allah'ım, orada adam mı vardı? <laughs> <laughs> Abi güzel. Güzel. Şimdi bir de şeye girelim bakalım. Şöyle bir e, ödül avına mı girsek ya? Ödül avı da olabilir aslında da. S- Ha, savaş topuna girelim aynen. Bir savaş topuna oynayalım bakalım. Savaş topunda ne yapacağız? Abi efektleri olsun. Kostümün biçimi olsun. Bence müthiş arkadaşlar. Şöyle bir... Abi ölüyor muyuz? Bir de şeyi görebilirsek eğer. Ultimizi de doldurabilirsek çok güzel olur. Ha bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Yaptığın hareket hoş değil Colt. Neredeyse gol atacaktın ya. Heh, ben şuraya attım. Dur dur ben ultimi doldurmak istiyorum. Dur kanka. Ultimi doldurup sana saldıracağım. Neyse öldüm ama. Tamam bizim Mortingen aldı ya. Mortis. Haydi bakalım. Şimdi şöyle bir. Abi Fener Sendi var bak. Fener Sendi de güzel kostümlerden. Bence yani. Şöyle bir ultiyi de atmak istiyorum. Ultiyi atamadık biraz önce. Abi yedi beni zaten bu. Bu beni yedi. Şuradan ben Allah Allah Allah. Abi çok iyi dalgalı bir şekilde. Arkadaşlar müthiş. İşte böyle. Güzel. Devam edelim bakalım. Şuraya Allah. Şeyi güzel. Ee, ultisi falan bayağı iyi. Tamam. Fener Sendisel. Fener Sendi mi? Neredesin kanka? Gel gel. Seni alabilir miyiz Colt? Alamadık ya. Boşa gitti. Şöyle bir. Şöyle bir. Abi dur. Abi çok iyi ya. Dalgalı bir şekilde bakın. Baksanıza arkadaşlar. Müthiş bence. Ah be, öldük orada. Bence müthiş arkadaşlar. Yani inanılmaz. Colt gidiyor. Colt gole gidiyor ve inanılmaz bir şekilde Sandy. Tam bir kaleci örneği dedik ama şöyle bir, aa bunu aldım. Aa lan. Aksesuara mı bastım da orada öyle yaptık? Bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Aynen aksesuar üçten ikiye düşmüş. Aksesuar reis. Şöyle bir abi sana bir tane vurabilir miyim? Biz buradan Allah! Şu şeyi alın. Da, dinamiti alın, dinamiti. Dinamiti alın. Tehlike. bir sıfır yeniyoruz. Abi çok iyi ama Carl ya. Bak Arda'ya bak, helal olsun Arda'yı. Tebrik ediyorum burada. Gerçekten iyi oynadı. Arkadaşlar bence bayağı iyi. Şöyle bir, bir de ne yapalım ya? Çift hesaplaş. Bir de çift hesaplaşma oynayalım ya. Bakalım çift hesaplaşmada ne yapacağız? Abi Carl'ı ben beğendim. Zaten e, buff, buff'ıyla birlikte Carl acayip şekilde iyi oldu. Bak hello diyor. Dur biz de hello diyelim.
Abi ama bak bu biz biz alalım be. Abi biz biz garibanız ya. Garibanız ya. Alalım onu. Garibanın yüzü gülür mü arkadaşlar? Burada bir tane şey var. Kötü Colette. <laughs> Ben Colette'i gördükçe kötü Colette diyesim geliyor ya. Onun kostümünü seviyorum, kötü Colette kostümünü. Astronot Colette herhalde bu. Yanlış bilmiyorsam arkadaşlar. Ee, yanlış biliyorsam da düzeltin arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Ee, şöyle bir abi alabilir miydik? Alamadık ya. Neyse. Şöyle bir gidelim. Şurada bekleyelim. Bizim kankimizle birlikte gidelim abi. Şuna da basmak istiyorum. Uçacağım birazdan. <laughs> Hatta şimdi uçayım şurada boş arazide. Abi çok iyi ya. Kalkanı attı. Bumerang tahtası bayağı iyi yani. Şöyle bir şunu alalım. Abi inanılmaz ya. Şuna bir bakar mısın bak. Şöyle yaptık. Abi inanılmaz ya. Adam diyor şimdi dislike attı, dur. Dur biz de şampiyonuz lan diyelim. Ha adam varmış lan. <laughs> Adam varmış burada. Lan adam varmış kanka. Bilmiyorduk burada adam olduğunu. Adam mısınız lan siz? Öldüm. Neyse dur. Bu ne yapıyor? Şunu alayım. <laughs> Klonu aldık. Aha. Nane yemedin mi sen orada şimdi? Bizim adam. Al onu, alacağım onu. Ne ol? Allah. Neyse. Şöyle bir abi baksana bak. Carl'ın altında arkadaşlar sörf tahtası var. Yani çok iyi. Bak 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 bak. Şurada görüyor musunuz? Bu onun yaptığını görüyor musun? Adam bak, adam akıllı oyunu bize karışma diyor bu. Bak ben, ben sana vururum böyle yoksa. Allah. Beni vurdu. Güzel, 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 güzel. Oy, çok kötü oldu. Abi Sprout, <laughs> Sprout tek başına kankam benim ya Sprout. <laughs> Abi inanılmaz güzeldi. Şimdi başka ne oynayalım ya? Bir kez daha bir şey oynayalım da. Ha şuna kupayı koru oynayalım bir de ya. Aynen son bir kez de şu kupayı korudan oynayalım. Daha sonrasında artık videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Size de soruyorum arkadaşlar, Carl'ın bu kostümü sizce nasıl? Yani Carl'ın diğer kostümleriyle alakalı. Allah! Abi sen ne yaptın ya? Frank Reis ya. İçimizden geçtin ya. <laughs> Şöyle bir gidelim. Şu tarafa doğru hop. Abi inanılmaz ya. Allah! Ya abi Frank bizi bitirdin be. Frank tek tek düşmanı biziz herhalde ya. <laughs> Dur adamın dibine gireceğim direkt. Abi alacağım. Frank'i Frank kafaya koydum. Abi Frank'i alacağız dedik. Aldık. Ultiye basamadım. Ultiye bassaydı güzel şeyler olabilirdi. Dur. Frank'i alacağım. Benim düşmanım Frank abi. Lan lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Kupa nereden çıktın sen ya? Abi kupayı alın lütfen. Benim olayım kupa değil arkadaşlar. Benim olayım Frank burada. Frank'e kafayı taktım abi. Abi Frank gel buraya. Seni alacağım. Sadece amacım seni almak. Bak. Öbür adam vurdu. İnanılmaz ya. Neyse. Şu tarafa gel. Neredesin Frank? Frank burada mısın? Frank dur ortadaymış reis. Gel gel gel. Kızdırdım. Gel gel buraya gel lan. Gel. Gel lan gel gel. Frank gel. Al lan sana Frank. <laughs> Frank'i gördünüz mü? Nasıl aldım onu? Dur şimdi yine alacağım. Dur. Of, o Frank. Yeter lan. Senden ne çektik biz lan? <laughs> Yeter be. <laughs> Dur şimdi şu şeyi de alalım. Bibi'yi. Bibi mi ne? Aynen. Aa bende kupa. Kupayı kaldırdık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şu tarafa doğru gidelim. Hayır. Hayır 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 hayır. Attım. Attım attım. Mecbur atmak zorundaydım. Orada Frank. Kanka sen onu yapmayacaktın bana. Sen onu bana yapmayacaktın. Gel lan buraya. Hayır. Dondurdu beni. Hayır öldürme. Dur dur. Allah. Bin canın kaldı. Seni yiyeceğim şimdi. Neyse bizim adam yedi. İyi. Şuradan şunları alalım. Aa Frank geldi. Frank abi bitirdin bizi be Frank be. Frank, Frank benim olayım Frank abi. İş istiyorsa yenilelim, sorun değil. Tamam. İyi. İyi oldu bence. Frank'i aldık yine de. Baksana abi adam maçın adamı oldu bir de ya. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, size bugünkü videoda arkadaşlar ee, sörfçü Carl'ı size soruyorum arkadaşlar nasıl? Bence gayet güzel görünüyor. Şöyle de bir, bir de şöyle bir bakalım. Arkadaşlar baksanıza bence bayağı iyi, iyi duruyor. Şöyle bir baktığımız zaman. Ben çok beğendim arkadaşlar. on üzerinden puanım on arkadaşlar. Ee, videoyu izlediyseniz like atmayı ve sizler de kaç puan verdiğinizi videonun altında yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.